Aklınıza şunu, şunu koyun ya. Gol yemeyeceğiz ya biz bugün. Bugün gol yemeden bitirelim ya. Takım savunması. Hücumu nasıl yapıyorsak takım savunması da beraber yapalım.
Evet beyler. Yine geldik. Antrenmanları bitirdik. Şölen zamanı. Sahamızdayız. En keyifli yerdeyiz. En iyi yaptığımız işi, en zevk aldığımız işi sahada yapalım. Gol atarkenki sevincinizi savunmada da yapın. Kazandığınız zamanki o gururu, o gücü hissedin. Sahada güçlü olduğunuzu hissedin. Ben bugün sizden çok umutluyum arkadaşlar. Herkesten bu hafta içi ben bu enerjiyi aldım. Siz de bunun farkındasınız. Tek bir şey kaldı. Şu içinizdeki potansiyeli çıkartın. Çıkartın! Çıkartın! Bu maçı alın gelin, tamam mı?
Durmuyor damarlarda akan kan, fırlıyor yaylarından tüm oklar. Doğuyor güneş artık dört yandan, tüm şehir diriliyor.
Burada güçlü takımın kim olduğunu siz göstermek zorundasınız. İlk yarı gösterdiniz. Bir eksikti. O da gelecek şimdi. O da gelecek. Bakın ikinci yarı full ciddiyet. Tamam mı? Hatasız. Kendi denemin aynı şekilde devam edin. Bu sonucu alacağız arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bakalım.
Fırlıyor yaylarından tüm oklar, doğuyor güneş artık dört yandan, tüm şehir diriliyor.